Minecraft oynuyorum ama özel YouTuber kovaları var. YouTuber'ları kovanın içine koyuyorum ve harika özellikler veriyorlar. Bakalım YouTuber'lar oyunu bitirmeme yardım edecek mi? Hadi videoda görelim. Evet, bu videoda YouTuber kovaları var. Da benim niye bu kadar canım az ya? Bir saniye. Tamam, geri geldim. Şimdi YouTuber kovaları yapmamız lazım ve YouTuber kovalarını nasıl yapacağız bilmiyorum. Gel bakalım ağaç. Bu arada arkada bir tane köy var. O şanslıyız. Bir dakika, bir tane daha köy var. Bugün bayağı bir şanslıyız galiba. Neyse, ben şu odunları kırarak başlayayım her zamanki gibi. Tamam, şimdilik bu kadar ağaç yeter. Mesela ben bunlarla beraber bir tane çalışma masası yapıyorum ve üretebileceğimiz YouTuber'lara bakalım. Bir saniye. Dream çağırma yumurtası mı? dört tane zümrüt, bir tane de zincirle yapılıyor. Sonra mister Beast var. Bir tane altın külçesi, elmas. Ya bayağı bir para lazım. Çünkü mister Beast yapıyoruz, normal yani. Aa, bir tane de YouTuber kovası var burada. üç tane kızıl taşla beraber YouTuber kovası yapılabiliyor. Yani anladığım kadarıyla YouTuber çağırma yumurtasını yapacağız. Sonra kovayla beraber de onları kovaya alacağız. Mesela Wollech'i alabiliyoruz. Wollech çağırma yumurtası dört tane tahta istiyor. Ve zincir üretmek için de demir lazım. Yani arkadaşlar bizim hemen bir tane kazma yapmamız. Bu demirleri alıp buradan hemen kendimize zincir yapalım. Çünkü birazdan zincire ihtiyacımız olacak. Hatta birazcık odunum olsaydı şu an Wollech'i üretebilirdim. Ama Wollech'i kovaya alamıyoruz. Çünkü Wollech'i kovaya almak için YouTuber kovasına ihtiyacımız var. Yani kızıltaş toplamamız lazım. Kızıltaş toplayacaktım da demir kazma ihtiyacımız var. Tamam, onu da hemen ürettim ve birazcık kızıltaş avına çıkalım. Oo, merhaba iskelet. Gel bakalım buraya. Aynen. Oo, burada kızıltaşımız var. Hemen kızıltaşımızı alıyorum. Hem de bayağı bir kızıltaş var. Hatta şurada da kızıltaş var. İleride de var. Onun da ilerisinde var ve burada da elmas var. Bu maden bayağı bir iyiymiş. O zaman birazcık kızıltaş zamanı. Tamam, şimdi bu kadar redstone yeter bize ve bu redstone'larla beraber blok yapmam lazım. Ve bu blokları da birleştirerek YouTuber kovası elde edebiliyoruz. Evet, YouTuber kovam var şu anda. YouTuber kovasına ben girebiliyor mu diyecektim. Kayboldu kova. Nereye gitti? Tamam, bu sefer boşluğa tıklamayacağım. Büyük bir ihtimal boşluğa tıkladım diye küstü, kayboldu. Şimdi bir tane YouTuber yapma zamanı. Tabii ki gitmeden önce şu elması alacağım. Çünkü kesin elması almayı unuttun diye yorumlara yazacaksınız. Biliyorum size. Oho, burada da elmas var. Bir dakika, bu elması da alırım hemen. Hemen bu elması da alırım. Durun, sakin olun lütfen lütfen lütfen. Şimdi Mineshaft'in olması güzel ve orada da elmas vardı. Neyse, iyi haber, köydeyiz ve köydeki odunları alabiliriz buradan. Çünkü sonuçta wollech üretecektik. Ölmemi görmediniz asla, öyle bir şey olmadı. Ben, ben ölmem ki, ne alaka yani. Evet, şimdi wollech'i üretebiliriz. Buradan hemen bir tane zincir alıyorum. Odunları yerleştiriyorum ve bir tane wollech çağırma yumurtası geldi. Tamam, Wollech'i çağırıyorum. Aha da geldi wollech. Hem de toprak rengiyle beraber geldi. Vurabiliyor muyum? Aa, vurabiliyorum. Tamam, hadi gel bakalım, kovanın içine gir. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar, wollech kovası geldi.
Bir sürü şey yazıyor ama tipine baksanıza, iki tane kömür göz var orada. Saçlar yeşil. Tamamen topraktan oluşmuş. Çok garip duruyor şu anda. Garip bir şey yok. Wollech bir kovanın içinde diyor. <laughs> Evet yani Wollech bir kovanın içinde ama ne işe yarayacak çok merak ediyorum. Yardımcı yeteneği. Senin için savaşan küçük yardımcı çağırır diyor. Ve meteor çağırabilen meteor asası verebiliyormuş. Meteor yeteneği varmış. Tamam, hazırsanız içiyorum bunu. Hop. Bir dakika. Göktaşı asası mı? İnek merhaba. Şimdi sana vursam. Ha, bir şey olmuyor. Sağ tıklasam. O merhaba. Bir dakika, ne yazıyor? Wollech'in yardımcısı. Vur şuna. E, vurmuyorsun. Ne yapacaksın? Yanımda mı gezeceğim? Mesela ben şöyle gitsem peşimden gelecek mi Wollech'in yardımcısı? Pe- pek de takmıyor gibi beni ama. E çünkü, çünkü Wollech'in yardımcısı. Ha. Yani Wollech bunu oynasa ona yardım edecek herhalde. Bilmiyorum. Çünkü bana yardım ediyormuş gibi dur, kayboldu. Bana demir demir sağladı. <laughs> Yani demir sağlaması bence bir yardımdır. Teşekkür ederim Wollech'in yardımcısı. Peki bir dakika, bunun başka özelliği var mı? Yani başka özelliği yok gibi. Ee, hayır, ne oluyor? Göktaşı gel- <gasps> O Şimdi bir dakika köylü, sen buradan çıkıyorsun değil mi? Ko- kolay gelsin sana çıkmakta. Hayır hayır, takıldım takıldım takıldım, koş. <laughs> Arkadaşlar köylüleri öldürmeyin. Yani göktaşı asasının gerçekten işe yaradığını da söyleyebiliriz. Şuraya baksanıza, devasa bir alan açıldı. Ve bu köylü nasıl ölmedi ben anlamıyorum. Ben öldüm, o ölmedi ya. Şimdi diğer şeyleri çok merak ediyorum ben bu arada. Mesela Wollech'i çağırdık. Cromnex. üç tane yün, bir tane elmas, bir tane de zincirle yapılıyor. Yani elmasımız var. Koyun bulmamız lazım. Şimdi bir tane beyaz koyunumuzu alalım. İkinci beyaz koyun, üçüncü beyaz koyun. Tamam, şimdi Cromnex'i üretmeye başlayabiliriz. Şöyle yünleri yerleştiriyorum ve alt tarafa da elması koyduğumda Cromnex çağırma yumurtasını aldık. Bir dakika, ben Cromnex yumurtasını aldım, yere koydum. Ama hiçbir şey olmadı. Bir anda böyle Cromnex yok oldu yani. Envanterime Murph asası geldi. Hadi seni herhangi bir şeye dönüştürelim diyor. Nasıl yani? Bir dakika. Cromnex'in böyle yetenekleri mi var? Ve iki tane yeteneği varmış. Tıklama yeteneği devasa bir oyuncuya dönüştürürmüş beni. Ee, o, o bu ne? Bir, bir dakika. Ee, merhaba. Ben devasa <laughs> oyuncu Steve. Kaslı kaslı, şuraya baksanız abi. Sanki şu an kavgaya gidiyormuşum gibi duruyorum. Gözlerim de be- beyaz. Ve şu an inanılmaz yukarıya zıplayabiliyorum. Yani mesela end kulelerine gittiğimde böyle smaç basabilirim böyle. Ama bun- bundan kurtulmak istiyorum. Normale dönmek istiyorum derken normale döndüm. Diğer özelliği neymiş onu çok merak ettim. Shift sağ tık yeteneği ise mob yağmuru için tıkla diyor. Umarım zararlı moblar kafamın üzerinden yağmaz. Yağarsa bunu atarım. Vallahi göktaşı fırlatırım. O yüzden sağ tıklıyorum. Oo! Bir, bir saniye, bu ne böyle? Tamam, şu an sağ tık spamı yapıyorum. Sağ tık spamı yapıyorum. Bir, bir yandan da yanlışlıkla buna dönüştüm. Neler oluyor? Bir sürü mob olmaya başladı ve oyunum kasıyor şu anda. Tamam, şimdi bir tane komut yazacağım çünkü oyunum çok fazla kasıyor ve rahatlamaya hazır olun.
Uf, güzeldi. Evet arkadaşlar, burada az önce neler olduğunu bilmiyorum. Sanırım bir sürü koyun ve tavuk öldürülmüş burada. Kim öldürdü bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın. Gerçekten çok üzücü bir şey. Ben şu ilerideki köyde kalıyorum. Köylüler gerçekten çok üzgün bu konu hakkında. Evet, şimdi bana birazcık zümrüt lazım. Zümrütü nasıl elde edebiliriz burada? Aha, okçu. Merhaba okçu. Merhaba merhaba. otuz iki tane çubuğa bir tane zümrüt veriyorsun. Tamam, burada bekle. Tam burada o bak. Bir adım daha ilerlersen senden alışveriş yapmam. Tamam, zümrütlere ihtiyacım olduğu için şu anlık bir şey yapmayacağım ama zümrütleri aldıktan sonrasında söz veremem. <laughs> Tamam, benim galiba birazcık oduna ihtiyacım var. Tamam, şimdi tüm odunları dönüştürüyorum ve bunlarla da çubuk yapıyorum. Merhaba tekrardan, ee, az önce konuşmuştuk zaten. Şöyle ben birazcık zümrüt alacağım sizden. Aynen, teşekkür ederim dört tane zümrütünüz için. Şimdi bende böyle bir şey var, o yüzden e, görüşmek üzere size. Ee, aa, o bana da geldi. <laughs> Ben sadece hareket etmemeni söylemiştim. Bu kadar hareket edersen yapacak bir şey yok. Böyle şeyler yaparım köyüne. Beni pek fazla takmıyor ama neyse. İntikamımı aldım ben. Tamam, şu an her şeyi boş verin. Şununla beraber benim hemen bir tane Dream çağırma yumurtasına ihtiyacım var. Dream çağırma yumurtası ne işe yarayacağını çok merak ediyorum. Neler verecek acaba bize? Tamam, şimdi Dream'i yerleştiriyorum. Oo, şuraya baksanıza. Evet, e, Dream abimle fotom. Bir saniye, Dream yerinde duramıyor, bu ne? Diğerleri bu kadar hızlı değildi. Dream olunca hızlı oluyor herhalde. Tamam, şimdi benim hemen bir tane YouTuber kovasına ihtiyacım var. O yüzden hemen şu az önceki kızıltaşlarla YouTuber kovası yapıyorum. Ve Dream kovasını alıyorum. Şuraya bakın, Dream kovası ve bir sürü yetenek var. Garip bir şey yok, sadece kovada Dream var yazıyor. <laughs> Gerçekten evet, sadece Dream var kovada yani. Şanslı yetenek seni son derece şanslı kılacak. Speedrun yeteneği seni hızlandırır. Zaman yeteneği zamanı durdurabileceğiniz eşya mı verir? Tamam, hazırsan içiyorum koyun. İçtim. O! No, ne? Nereye gitti koyun? Bir, bir, bir saniye, koyunlar yok oldu ve ben şu an inanılmaz hızlıyım. Bu ne? Tamam, ben bunu çok merak ettim şu anda. Zaman asası zamanı kontrol etmeye yarar. Tıklayarak zaman durdurulur ve shift sağ tıkla da hız yeteneğini kullanabilirsin diyor. Tamam, şimdi aşağı geldim ve o kadar hızlıyım ki kendimi flash gibi hissediyorum. Oh, dur creeper patlama. Dursun zaman. Oh, bir dakika, siz niye havadasınız? Tamam, şimdi zamanı durdurdum. Bir daha durdurdum. Habire durduruyorum şu anda. <laughs> Haha, hiçbir şekilde saldıramıyorlar. Tamam ama çok uzun sürmüyor galiba ve ben burada öleceğim galiba. O kadar hızlıyım ki manevra yapamıyorum. Aa, evet, öleceğimi söylemiştim. <laughs> Zaman asasını da çok beğendim. Göktaşı asası da süper ki göktaşı asasıyla beraber ejderhayı öldürmek çok keyifli olacak bence. O zaman sıradakini deneyelim. Başka kimler kaldı? Mesela Jumingdi ne yapıyordu? dört tane elmas, bir tane de zincirle yapılıyor. Ve bende üç tane elmas var. Tamam, şimdi madene gitmemiz şart oldu işte. Keşke bir tane YouTuber madenleri hızlıca bulmamızı sağlasaydı. Mesela ben şu an elmas arıyorum ve elmas bulabilseydim keşke. Mesela şurayı kassaydım falan böyle elmas.
Sorgulamayın. Yanlışlıkla elmas bulup yanlışlıkla elmasını kaybeden adam. Yani ben. <laughs> Neyse. Aa, bir dakika. Elmas var orada. Ne, burada da var. Abi şaka mı bu? Niye bu kadar fazla elmas var burada bilmiyorum. Tamam, bu kadar elmas bize yeter sanırım. Çünkü mister Beast'te de bir tane elmas istiyordu bizden. Tabii ki bizden altın da isteniyordu. Aa, ya gerçekten ben anlamıyorum. Bu creeper'lar niye böyle? Creeper'ların niye böyle olduğunu lütfen yoruma <laughs> yazın. Şimdi bir tane de altın gerekiyordu bize. Ve ayrıca bir tane daha zümrüt gerekiyormuş. Keşke o köydeki köylüleri patlatmasaydım. Neyse, buluruz ya bir tane daha. Sonuçta şanslı değil miyiz? Mesela ben burada gezerken bir tane daha zümrüt bulamaz mıyım? Bak elmas bile bulabiliyorum bir tane daha. Bence şu an yüzde yüz bir tane daha zümrüt bulabilirim. Ve tam olarak şu an istediğim şeyi buldum. Bir tane zümrüt. Tam da burada duruyormuş. Tamam, bunu da alıyorum ve mister Beast'i de üretebileceğiz bu şekilde. Tamam, o yüzden yukarıya çıkalım. Yani nasıl çıksak diye düşünüyorum ama böyle de değil. Yok, böyle atlayamam. Aha da buldum. Şöyle atlıyoruz. Hop. Geldim. Harika bir geçiş gerçekten. İnsanlar yukarıya normal bloklarını kırarak çıkar, ben lava atlayarak. Ya işte bu da böyle. <laughs> Aphernix Racon. Jumping Lee'yi yapacağız. Hemen bir tane yaptım. Ve mister Beast'i yapacağız. mister Beast buralarda bir yerde olması lazım. mister Beast. Aha, buradasın. Tamam, şimdi ikisini de deneyeceğiz. Ama öncelikle Jumping Lee'yi denemek istiyorum. Merhabalar Jumping Lee Bey. Birazcık yerinizde durur musunuz? Ben de hemen şöyle bir tane kova yapayım. Ve bir tane Jumping Lee kovası aldık. Yani ve baksanıza bir tipine. Böyle iki tane kömür göz var. Ağız var ve içine böyle hapsolmuş şekilde duruyor. Çok tuhaf. Şimdi özelliklerini çok merak ediyorum ve hazırsanız... O! Ne? Bir dakika, yer elmasa dönüştü ve patladım. Niye böyle bir şey oldu bilmiyorum ama elmas asa verdi bana. Diyor ki her şeyi elmasa çevirir. Tıklama yeteneği her şeyi elmasa dönüştüren elmas bombası ateşlemek için tıklayın. Merak ettim. Oo! Bir dakika, her yeri elmasa çeviriyor ve habire çevirebiliyorum. Mesela o. Hayır hayır hayır. Tamam, az önce hiçbir şey olmadı. Ee, diğer özelliği merak ediyordum, tam da ona bakacaktım. Diğer özellikte shift sağ tıkla beraber elmas blok ve özel eşyaları yağdırır diyor. Mesela ne gibi özel eşya? Oo! Bir sürü elmas blok yağıyor şu an. Ve o bir dakika, elmas kazma, enchantlı elmas kazma, enchantlı elmas pantolon. Yani aslında oyunu bitirmemiz için gereken şeylerden biri. Bir, bir, bir saniye, Jumping Lee niye bu kadar zengin? Jumping Lee bu kadar zenginse mister Beast ne yapıyor? <laughs> Çok merak ediyorum şu an. Yani şu an bayağı full elmas set oldum ve bayağı güçlendim. Gerçekten çok iyiymiş yani, Jumping Lee'yi tercih etmemiz iyi oldu şu anda. Ve ayrıca bu elimdeki şey de gerçekten bayağı bir hasar vuruyor gibi duruyor. Bunu denemek için bir tane benim köylü bulmam lazım. Buradaki abimiz içeride mi? Aha, buradasın, merhaba. Şimdi sana bir şey yapacağım. Ama orada kalman lazım. Tamam, birazcık bekle. Hop. Oy. Hayır hayır hayır.
Tamam, tamam, yaşıyorum en azından elmas setim sayesinde. Tamam, intikamımızı da aldık. Şimdi mister Beast'i deneme zamanı. Tamam, şimdi mister Beast yanımızda. Merhaba mister Beast. Tabii e, Türkçe konuşmayı bilmiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben şimdi onu kovanın içine hapsedeceğim. Tamam, şimdi mister Beast'i de kovaya hapsettim ve diyor ki garip bir şey yok. Kovada mister Beast var diyor. Evet, sadece mister Beast var. Yani dünyanın en çok aboneye sahip kanallarından biri de kovama hapsetmişim. Garip bir şey yok tabii ki de. Para yağmuru yeteneği. Bu özellik sayesinde para yağdır. İkincisi de para kılıcı yeteneği. Para kılıcı verir ve mobları sersemletir diyor. Tamam, o, o zaman kovayı kullanıyorum. Kılıca baksanıza, çok güzel duruyor. Zümrüt ve elmaslardan yapılmış bir kılıç. Bu da aynı şekilde zümrüt yağdırıyor ve eşyalar geliyor. Bir dakika, Jumingli'de daha epik eşyalar geliyordu. Burada elma, demir eşyalar falan geliyor. Yani bir saniye, mister Beast Jumingli'den daha mı fakir ya? Anlamadım. Neyse. Şimdi bu kılıcı çok merak ediyorum ve zombi var burada. Merhaba zombiler. Aynen sersemletiyor. Vurduğumda sersemliyor. Ne kadar kalıyor peki? Mesela sonsuza kadar burada sersemlemiş mi kalacaksınız? Ama gerçekten sonsuza kadar sersemliyorlar galiba. Tamam, böyle çok rahat kesebilirim. Hatta bunun yanında şunu da kullanabilirim. Aynen öyle. Kendimi de patlatmamayı öğrenmem lazım. Tamam, şimdi Nether'a gitmemiz lazım. Çünkü ejderhayı kesmek istiyorum. Tamam, zaten elimde sekiz tane obsidyen var. Şuraya hemen koyuyorum ve bunu kırmam lazım. Ha, hızlı kırıldı. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan hemen bunu yakıyorum ama çalışmıyor. Çünkü şundan dolayı bir tane daha ona benzer bir şey bulup geliyorum. Tamam, çakmak taşı da olur. Sonuçta çakmak taşı da işe yarıyor. Tamam, artık geçebiliriz, gidebiliriz. Bazalt'ta doğmam güzel olmadı ama bana bir tane fortress lazım. Tamam, şimdi bana birazcık da blaze çubuğu lazım. Ee, çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Tamam, şimdi bana birazcık da Ender gözü lazım. Ender gözü verir misiniz? Teşekkür ederim. Hadi End'e gidelim. Ender gözünü söylediğine göre buradan aşağı inmemiz gerekiyormuş. Hatta birazcık arkadan gösteriyor. Teşekkürler. Hadi aşağı inmeye başlayabiliriz. Vallahi çok hızlı kırıyor ha. Bu kazmayı almamız iyi oldu bence. Ve geldik. Merhabalar. Şimdi bir tane end portal odası bulmamız lazım ve ondan sonra ejderhanın üzerine meteorlar fırlatacağız, zamanı durduracağız, elmaslar fırlatacağız falan. Şu an çok heyecanlıyım, gerçekten çok merak ediyorum. Ve buldum. Merhaba. Şimdi şöyle gözlerimizi yerleştiriyoruz ve end'e gidelim. Ve hop, yeniden geldik buraya. Şimdi kuleleri patlatmam gerekiyor. Elmas asayla beraber yok edebiliyorum. Tamam, şimdi tüm kuleleri şöyle elmas asayla beraber yok edersem, umarım kendimi yok etmem diyecektim. Kendimi yok ettim. Tamam, sorun yok. Şöyle daha dikkatli bir şekilde tüm kulelerin hepsini patlattığımı düşünüyorum. Evet, elmaslı olmaları birazcık daha güzel duruyor bence. Ve şimdi merak ediyorum. Mesela ejderhaya bununla beraber saldırırsak ne kadar vuruyor? Aa, ejderha nereye gitti? Yani çok fazla vurmuyormuş açıkçası. Ee, birazcık buraya mesela koyun getirsek, inek falan, yani garip bir atmosfer olur. Peki meteor düşürsek, göktaşı düşürsek. Tamam, şimdi ejderha geliyor. Ejderha gelirken buraya göktaşını atıyorum ve kaçmam lazım. Oo!
Ha, yok artık. Hiçbir şey olmadı ejderhaya. Wollech'in yardımcısı saldır ona. Saldır ona. O Wollech'in yardımcısı saldırmaya çalışıyor. İlk kez bana yardım etmeye çalışıyor. Aa, Enderman'ı öldürdü. Yani tam olarak demir goleme benziyor. Siz niye yanıma geldiniz? Wollech'in yardımcısı şunu, şunu öldür. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Zaman asasıyla beraber zamanı durdurabiliyoruz. Ender ejderhası durdu. İşte elmas asayla da ona saldırabiliriz. Böyle spam atsam. Hadi. Tamam, şimdi yapacağımız şey çok basit. Buraya hemen kırık taşları döşüyorum. Tamam, bir sürü Wollech'in yardımcısı var burada ve e, saldırmıyorlar. Tamam, kendi başıma çözeceğim. Yapacak bir şey yok. Evet, şu an sersemlettim. mister Beast'in kılıcı sayesinde sersemlettim. Baksanıza partiküller çıkıyor ve şu an hareket bile edemiyor. Tamam, şimdi ona birazcık bununla beraber vuralım. Ejderha aşağı indiğinde ona böyle vuruyorum. Ve kılıçla da devamını vurduğumda onu çok rahat öldürebiliyorum. Canı çok azaldı ve öldürebildim sonunda. Gerçekten çok güzel bir videoydu. Devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca ekrana çıkan videoyu da şu an izleyebilirsin. O da harika bir videoydu. O zaman görüşürüz.